Burası tam otomatik. Böylece kesiyor. Bana bir tane kasa verirsen olur. Böyle. Hasan Taşçı. Bir yıldır e, mantar üretimi yapıyorum. Bu benim üçüncü üretimim. E, şu ana kadar e, güzel, verimli, kaliteli üretim yaptık. Bundan sonra da inşallah o şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. Bir çadırın iki aylık bir süreci var. O iki aylık süreç içerisinde toplamda e, yaklaşık beş ton bir üretim yapıyoruz. Fiyatlar şu an maliyetlerden dolayı çok artmış durumda. Lakin toplam fiyatı kaliteli ürün olursa birinci sınıf mallar altmış liraya kadar, e, kalitesi biraz düşük olursa elli kırk beş diye düşüşe geçiyor yani. E, Yozgat'ta yapıyoruz. Yozgat merkezdeki büyük marketlerle çalışıyoruz. Onlara temin etmeye çalışıyoruz. Çevre illerden çok talep var. Ankara, e, Çorum'dan falan talep var. Lakin talebi karşılayamıyoruz. Çünkü kendi şehrimize şu an zor yetiştiriyoruz. Ee, en kısa zamanda çadır sayılarımızı çoğaltıp şehrimizin haricinde de e, çevre illerde de satış yapmaya başlayacağız. Kompostlar, topraklar, e, nakliye ücreti, elektrik ücreti ve işçi maliyetlerini hesapladığımız zaman yaklaşık iki yüz bin lira civarında tutuyor iki aylık içerisindeki üretim toplamı. Ama çadır maliyeti dersek, çadır maliyeti e, komple anahtar teslim bugünün şartlarında beş yüz beş yüz elli bin lirayı buluyor toplamda bir çadırın maliyeti. Ben geçen sene e, kurdum burayı. Geçen sene komple her şey içerisinde iki yüz seksen bin liraya kurmuştum.
Ee, bu sene kurmak istediğim zaman beş yüz elli bin, altı yüz bine da, kadar da yolu var. Belki de alt beton masraflarını hiç hesaba katmıyorum. Onları da hesaba katarsak altı yüz elliyi de geçebilir. Toplamda ben üç yüz yirmi bin lira para harcamıştım her şey içerisinde. Şu an maliyetler tam iki katı şu an. Üretim maliyeti de tam iki katına arttı yani. iki bin üç yüz lira, iki bin iki yüz liralık bir kompost, e, alıyorduk. Şu an dört bin, dört bin iki yüzü buldu. Hatta belki bir önce, bir sonrakinde beş bine kadar yolu var. Yani çok hızlı ilerliyor maliyetler. Bunlar büyüklerini alıyoruz. Yarına diğer ufakları tekrar büyüyor. Yani günlük toplama olacak. Maşallah bu sefer. İyi sıklaşmışlar. Piştikten sonra kesin bakın, göreyim bakın nasıl pişiyor. O ufak, onları almıyorsun. Büyüklerini alacaksın. Bak. Böyle büyüklerini alıyorsun. Burada kendisine geçiyor. Bak. Bak. Kapanıyor güzel yani. Ufak ufak. O bu tutmaz. O senin geldiğin sonuna doğru. Doğru.